Parenting'den hepinize merhaba. Ben oyun ve aktivite koçu Ezgi İçli. Bugün sizlere üç altı yaş grubu çocuklarla oynayabileceğiniz keyifli, eğlenceli, kazanımları yüksek olan kutu oyunlarını tanıtacağım. Çocuklar üç yaştan itibaren komplike aktivitelere daha çok ilgi duyuyorlar. Zihinlerini geliştirecek oyunları seçmeye çalışıyorlar. İlgileri bu alanlara doğru kayıyor. Daha analitik düşünmeye başlıyorlar. Hayal güçleri daha fazla gelişiyor ve bunu ifade etmekten zevk alıyorlar. Ve ailelerini de oyunların içerisine katmaya teşvik ediyorlar. Onları istiyorlar oyunlarında görmeyi. İşte bu anlarda kutu oyunları oldukça kurtarıcı ve faydalı alternatifler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sizlere sevdiğimiz oyunları, birlikte çocuklarla oynadığımız, pek çoğu ödüllü olan, uzun süredir popüler olan oyunları seçtik ve göstermek istedik. Hadi başlayalım. Kutu oyunu oynarken çocuklar pek çok becerisini geliştirebilir. Kutu oyunlarının kazanımları oldukça fazla. Örneğin sıra beklemeyi, sabretmeyi, kazanmayı ve kaybetmeyi öğrenmeyi, strateji geliştirmeyi, analitik düşünmeyi, yaratıcı olmayı, hayal güçlerini geliştirmeyi öğrenirler. Bu tip becerilerini kutu oyunları ile güçlendirebilirsiniz. O yüzden çocukların farklı alanlarda kutu oyunlarına sahip olması onların ilgi alanlarının daha fazla gelişmesine, dikkatlerini geliştirmeye, odaklanmalarını sağlamaya faydalı olur. Şimdi birkaç tane örnek göstereceğim size. Benim en sevdiklerimden biri Az Lakırtı, Bol İletişim. Bu oyun aslında çok benzeri olmayan bir oyun. Aile içi iletişimde kullanabileceğiniz çok çok keyifli bir oyun. Sohbet zamanınız azsa, yani çocuklara okulda ne yaptın dan daha etkili olabilecek. İçerisinde yüz kırk beş tane kart var. Aslında bu az lakırtı bol iletişimin bu okul öncesi dönem için, üç yaş için olanı, altı yaş için ve ergenler için ve hatta yetişkinler için olan versiyonları da var. Mutlaka göz atmanızı bunu öneririm. Yani ben her ailede olsun istediğim oyunlardan bir tanesi bu az lakırtı bol iletişim. İçerisinde ebeveynlere notlar da var. Ee, soracağınız soru da var. Zaten bir uzman psikolog tarafından hazırlanmış. Çok çok güzel bir oyun. Mesela bir tane örnek okuyayım size. Uyku saati geldiğinde yatmak istemediğin zaman ne yapıyorsun? E, hasta olduğunda seninle kim ilgilensin istersin gibi böyle çok keyifli, güzel, e, çocukların iç dünyasını anlamanızı sağlayacak ve e, onların hakkında çok farklı şeyler öğreneceğiniz güzel bir oyun. Bir diğer oyunumuz, bu aslında çok eski bir strateji oyunu. Hedef dört diye söyleyebiliriz ismini. Strateji oyunu şu şekilde ilerliyor. Bu küçük yaştan itibaren de oynayabilirsiniz. E, iki piyonumuz var, mavi ve sarı renkli. Önemli olan e, oyuncular sırayla kullanabiliyorlar. Önemli olan ya çapraz ya enine ya da boyuna aynı rengi yan yana getirebilmesi oyuncunun. E, düşünme e, becerilerini çok geliştiren, strateji geliştirmeyi öğreten keyifli bir oyun. Bir başka oyunumuz Binbir Surat. Bu da çok farklı bir oyun. E, çok benzeri yok. Bu bir drama oyunu. İçerisinde Bu şekilde, bu da yine üç yaştan itibaren oynayabileceğiniz çok keyifli bir oyun. İçerisinde böyle bir board var öncelikle. Ailece de çok keyifli oynayabilirsiniz. Çok kahkaha odaklı bir oyun. Çok oynarken eğleneceğiniz garanti. Bu şekilde süreli oynuyorsunuz. Böyle içerisinde bir kum saati var. Pullar, piyonlar hepsi çıkıyor. Zaten e, oyunun nasıl oynanacağı da açıklayan bir rehber var. Meslekler, eylemler, hayvanlar. Bu şekilde siz e, sıranız geldiğinizde bir tane kart seçiyorsunuz. E, buraya çünkü renklere göre belirlenmiş. Örneğin yeşile geldiniz, eylemleri seçiyorsunuz ve diyorsunuz korkan bir korkak bir insan ol. Bu şekilde taklidini yapıyorsunuz. E, ya da işte yılan ol. Yine böyle drama yeteneğinizi, taklit yeteneğini geliştirecek, çocukların üstüne düşünmelerini sağlayacak farklı bir oyun. Bir başka oyunumuz Hızlı Bardaklar. Bu da çok keyifli bir oyun. E, bunun da farklı versiyonları var. Şimdi içerisinde renkli bardaklar, bir tane zil ve kartlar var. Bu da çocukların hızlı düşünmelerini, hızlı hareket etmelerini, konsantrasyonlarını, dikkatlerini ölçen çok keyifli bir oyun. İki oyuncuya da bütün renklerdeki bardaklardan birer tane veriyoruz. Bu şekilde açık şekilde başlıyoruz. Ve kartları çekiyoruz. Bakalım. Örneğin bu karttakinin aynısını yapmaya çalışacağız. Sırayla e, renkleri üstüne göre dizeceğiz. Şimdi mesela ben yapayım. Sarı, kırmızı, e, siyah ama aynı yönde olacak. En önemlisi o ve aynı şekilde yapacak. Mesela bu şekilde dizdim. Bir tane daha kart açalım. Mesela bayraklar. Ne yapacağız? Sarı, yeşil, kırmızı, siyah, mavi. Zile basıyoruz. Bunu ben yaptığım için hangimiz hızlı yaptıysa kartı o alıyor. En sonunda kartı en çok olan oyuncu oyunu kazanmış oluyor. Bir başka oyunumuz da Dobble. Yine bu da böyle hız oyunu, yine dikkat oyunu. Bu çocuklar kendi başlarına da oynayabilirler. Çünkü amacımız şu şekilde iki tane açıyoruz kartı ve ortaya da bu kartları bırakıyoruz. Şimdi amacımız iki kartta da ortadaki kartla aynı olan bir nesne var. Örneğin bende siyah at var, onda da var. Bu kartı ben alıyorum. Yenisini açıyoruz. Yine bulmaya çalışıyoruz kartın içerisinden e, bulmaya çalışıyorum. Bu şekilde ilerliyor. En çok yine kartı olan oyunu kazanıyor. Bir de hikaye kartlarını önermek istiyorum. Bence her evde olması gereken çok keyifli oyunlardan biri hikaye kartları. Pek çok çeşidi var, versiyonları var ama küçük yaş grupları için özellikle bu tip resimli olanları seçmenizi öneririm. İlk kez başlayacaksanız öncelikle bir hikayeyi işte iki tane kart seçip siz oluşturun ee, ya da üç tane kartla oluşturun. Ee, buradaki gördüklerinizi kullanarak bir öykü yazacaksınız ya da anlatacaksınız çocuğunuza. Çocuk, çocuğunuzdan da kendisinden geri bildirim alın. Ee, sorular sorarak hikayeyi zenginleştirmesini sağlayabilirsiniz. Bir noktadan sonra da E, alıştıktan sonra kendisi de çok e, güzel, yaratıcı, e, hayal güçlerini kullanarak keyifli hikayeler anlatacaktır size. Sıradaki oyunumuz bir uzay oyunu. Uzay e, sevenler bunu deneyimleyebilirler. Bu bir matematik oyunu. Çok keyifli, üç yaş grubu için e, en az iki kişi oynanıyor. Yani bu yaş gruplarına çok fazla takılmanızı e, önermiyorum. Çünkü e, her çocuğun gelişimi kendi içerisinde farklı. Bu şekilde bir puzzle olarak çıkıyor içerisinden ve ta, e, board'u siz oluşturuyorsunuz. İçerisinde de böyle farklı renkte dört tane astronotumuz var. Bu uzay oyununu kurduk, board'unu. Mesela iki oyuncu oynadığımızı varsayalım. Zar atarak ilerliyorsunuz. Mesela ben e, mavi oyuncu olayım. beşe kadar geliyorum. Her attığım zarla işte öbürü adına da atayım. Yeşil astronot adına atayım. O da bire geldi. Bu şekilde oyunun içerisinde kurgular var. E, hedefimiz en yukarıya zar atarak ilerleyip buradaki uzaylıya ulaşmak. Bu kare deliklere gelirseniz böyle bir tabla var. Tabloyu böyle çeviriyorsunuz. Sizi ileri ya da geri atıyor. Bu deliklerin içerisine atıyor buradaki numaralara göre. E, hem toplama e, işlemini öğreniyorlar, hem sayıları öğreniyorlar, e, sabrediyorlar. Matematiğe güzel bir giriş yapmış oluyorlar. Böyle çok keyifli, uzay seven çocuklar da bunu kaçırmasın deriz. Çok keyifli bir oyun. Bir başka matematik oyunumuz daha var, Math Forest. E, bu da çok keyifli. Yine içerisinden ebeveyn kitapçığı çıkıyor. Nasıl oynatabileceğinize dair. Özellikle içerisinde böyle farklı nasıl oynayabileceğinizi gösteren e, böyle hayvanlar da var. Bu mıknatıslı bir oyun. Böyle rakamlara denk gelecek şekilde koyuyorsunuz ve oyuna öyle başlıyorsunuz. Çocuk e, hem toplamayı hem sayıları e, öğreniyor. Hem böyle uzaysal boyutu da görebiliyor bunda. Bu oldukça keyifli, güzel bir oyun. Matematik oyunu. Çok sık rastlamadığımız oyunlardan biri. Zingo çok keyifli, ödüllü bir matematik oyunu. Almanızı öneririz. Yani ilk beşin içerisinde girer bu oyunda. E, bu şekilde içerisinden hem oyun kartları çıkıyor. Bingo gibi düşünün. Tombala gibi düşünebilirsiniz. Ee, buradan rakamlar geldikçe kayıyor. Geldikçe e, iki kişi oynuyorsunuz. İki tablo oynuyorsunuz böyle. E, buradaki rakama göre bunun üstünü kapatıyorsunuz. Oldukça keyifli, güzel bir oyun. Yine çocukların matematik e, becerilerini geliştiren, sayılarla tanışması için ilk seçeneklerden biri olabilir. Sıradaki oyunumuz Katamino. Bu benim çok sevdiğim oyunlardan biri. üç yaş grubu için söylese de üzerinde öyle bir ibare olsa da aslında yaşsız bir oyun. üç artı diyor ama e, çok küçük yaşlardan itibaren çok e, keyifle oynayabilirsiniz. Farklı versiyonlarda oynayabilirsiniz. İçerisinde böyle e, bir rehber var zaten size nasıl oynayacağınızı gösteren. Çocukların e, geometri becerilerini, uzaysal farkındalığını artıran, e, bu anlamda gelişmelerini sağlayan e, çok keyifli bir oyun. İçerisinde bu şekilde ahşap bloklar var.
Ve bir tablo var. Siz buradaki e, şekilleri içerisinde bir sürü bu sayfalarda, bir sayfa göstereyim size, bu şekilde anlatıyor nasıl şekiller oluşturabileceğinizi. Siz gösteriyorsunuz, çocuğunuz da ya tablonun içerisinde ya da açıkta istediği gibi bu e, şekilleri kullanarak tonlarca sayıda, ya otuz altı bin tane olması lazım, farklı e, alternatif yaratabiliyor. Bu şekilde biz mesela bir ördek yaptık. Bunun böyle tablası var. Bu kitapçığın üzerinde kurabileceğiniz bir e, versiyon. Bir de bunun içerisinde numaralandırarak yaptığı bir versiyon var. Çocuklar bu tablonun içerisinde de kullanabilirler. E, hem geometriye, matematiğe ilk giriş için çok çok ideal, çok keyifli bir oyun. Küçük yaş grupları mesela daha küçük yaşta da başlayabilirsiniz. Üst üste blokları halinde kullanabilirler. O zaman da işte renkleri kullanmak için, renkleri öğretmek için, mesela blokları saymak için, kule yapmak için kullanabilirsiniz. Çok uzun ömürlü e, kullanabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Sıradaki oyunumuz da Bil Bakalım Kim. Bu çok klasik bir tahmin et e, oyunu. İçerisinde yine e, iki kişi oynayabiliyorsunuz. Bunu da çok küçük yaşlardan itibaren e, oynayabilirsiniz. İçerisinde böyle iki tane iki kişi oynanıyor. E, böyle tablaları var. Bu şekilde buraya monte ediyorsunuz ve birbirinize soru sormaya başlıyorsunuz. Bunların içerisinde farklı farklı tablolar var. Mesela biz bu sefer deniz canlılarını ve taşıtları seçtik. Bir oyuncu taşıtları, bir oyuncu deniz canlılarını oynayacak. Burada önemli olan diğer oyuncu seçtiği karakteri bulmadan sizin karakteri bulmanız. En küçük oyuncu ile oyuna başlayabiliyorsunuz. Sırayla oynuyorsunuz. Ee, sıra size gelince diğer oyuncunun seçtiği karakteri tahmin edebilmek için ona sadece evet ya da hayır şeklinde cevap verebileceği sorular soruyorsunuz. Örneğin senin hayvanın uçabiliyor mu? Senin seçtiğin taşıtın dört tane tekerleği var mı? Gibi detaylara girerek soru sorabilirsiniz. Bu şekilde çocukları da yönlendirebilirsiniz. Önemli olan sona kalan gizli karakteri bulabilmek. Burada da seçebiliyorsunuz unutmamak için kendi karakterinizi. Oldukça keyifli, güzel bir tahmin oyunu. Hem iletişim becerilerini geliştiriyor, hem düşünme becerilerini, hem kavramları öğreniyor, renkleri öğreniyor, hayvanları, taşıtları, yiyecekleri. Diğer tablolarda bu şekilde örneğin önlü arkalı farklı seçenekler var. Bu videoda size en sevdiğimiz kutu oyunlarını üç altı yaş grubuna uygun olanları anlatmış olduk. Ee, sorularınız olursa yorumlara e, bırakabilirsiniz. Parenting'i takip etmeyi, abone olmayı ve yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.